Aynı sayıda peptit bağı içeren iki farklı proteinin özelliklerinden hangileri farklı olabilir? Şimdi aynı sayıda peptit bağı içeriyormuş. Yani kısacası amino asit sayısı aynı. Ama iki farklı protein dediğine göre amino asit sırası veya çeşitleri farklı olabilir. Yapılarındaki amino asit sayıları. Peptit bağ sayısı aynıysa amino asit sayıları da aynıdır. Sentezlenen sorumlu organel çeşidi bütün proteinlerin sentezinden sorumlu organel ribozomdur. Yapılarındaki amino asit çeşitleri farklı protein ise farklı olabilir. Bize farklı olabilir sorduğu için cevabımız yalnız üç. Halk arasında bağırsak kurtları olarak bilinen iç parazitler köpeklerde sıkça rastlanan bir sağlık sorunudur. İç parazitler köpeğin bağırsaklarına yerleşir ve buradan sindirilmiş besinleri hazır alarak beslenirler. Bu şekilde beslen, bakın burada ne diyor? Buradan sindirilmiş besinleri hazır alarak beslenirler. Bu şekilde beslenmelerinin sebebi sindirim sistemlerinin gelişmemiş olmasıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hayvansal iç parazit olduğu bilinen bir canlının konağından aldığı besin çeşitlerinden birisi olamaz? Bakın sindirilmiş besin alacak. Glikoz sindirilmiş besindir. Amino asit sindirilmiş besindir. Çünkü niye? Küçük molekül, monomer. Gliserol sindirilmiş besindir. Galaktoz sindirilmiş besindir. Ama sükroz disakkarittir. Disakkarit daha tam sindirimi tamamlanmamıştır. Dolayısıyla sükrozu alamaz. Cevabımız Denizli. Polipeptit, trigliserit ve polisakkarit sentezi sırasında sentez kelimesi var ve hepsi de dehidrasyon olayı. Dehidrasyon olayında neydi arkadaşlar? Küçük organik monomer, moleküller, organik moleküller, küçük organik moleküller, monomer demedim çünkü trigliserit demiş. Arkadaşlar sen birleşiyor ve ney? Büyük, büyük organik moleküller oluşuyor. Artı N eksi bir su oluşuyor. Numaralı grafiklerde verilen değişimlerden hangileri ortak olarak gerçekleşiyor? Su miktarı dehidrasyon sentezinde artar. Bağ sayısı artar. Polipeptitte peptit bağı, trigliseritte ester bağı, polisakkaritte glikozit bağı. Çünkü monomerler arasında veya küçük moleküller arasında bağlar oluşmak zorunda. E bu olaylar hepsi sentezdir. Sentez olayları A T P harcanan olaylardır. Dolayısıyla A T P miktarı da azalacak. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Steroid yapılı olduğu bilinen bir hormon çeşidiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? D N A şifresine göre sentezlenir demiş. D N A şifresine göre proteinler sentezlenir, steroidler değil. Monomerler arasında ester bağı bulunur. Çoğu steroid kendisi tek başına bir monomerdir. Monomerler arasında ester bağı bulunur. Hadi öyle olduğunu farz edelim. Ester bağı, gliserol, ester bağı, gliserol ve yağ asidi gibi kavramlar steroidler için geçerli değil. Tekrar ediyorum. Ester bağı, gliserol, yağ asidi gibi kavramlar steroidler için geçerli değil. Fosfolipitler ve e, nötral yağlar için geçerli.
Steroidlerde yok. Hücre zarından doğrudan geçebilirler. Steroidler yağ tabiatında olduğu için, hücre zarında da fosfolipid tabaka olduğu için benzer benzeri çözer gibisinden olduğu için geçiş yapabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Cevap Ceyhan. Sindirimin sonucunda gliserol ve yağ asitleri ayrılır diyor. Tekrar ediyoruz. Steroidin yapısında gliserol, yağ asitleri ve ester yok. Enerji verici olarak kullanılır diyor arkadaşlar. Hormonlar enerji verici olarak kullanılmaz. Arkadaşlar cevabımız ne oluyor o zaman? Ceyhan oluyor. Aşağıda şematize edilen deney tüplerine hayvansal bir hücreden elde edilen hayvansal bir hücreden elde edilen protein, yağ ve polisakkarit çeşitlerini ile bu molekülleri yapı taşlarına kadar sindiren enzimler konulmuştur. Deney tüplerine tepkimelerin tamamlanmasına bağlı olarak aşağıdaki molekül hangisi rastlanmaz? Şimdi proteinler sindirildiğinde amino asitler oluşacak. Yağlar sindirildiğinde yağ asitleri ve gliserol oluşacak. Polisakkarit sindirildiğinde glikoz oluşacak. Amino asit var, glikoz var, gliserol var, yağ asidi var ama fruktozu ben yukarıda göremiyorum. Canlılarda enerji verici olarak kullanılan besinler proteinler, karbonhidratlar ve yağlardır. Buna göre hayvansal bir hücrede enerji verici bir besinle ilgili açıklamalardan hangilerinin bilinmesi o besinin çeşidini belirlemede yeterlidir. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunma demiş. Hem karbonhidratlarda hem yağlarda hem de proteinlerde karbon, hidrojen, oksijen var. Dolayısıyla bu besin çeşidini belirlemede bize yardımcı olmaz. D N A şifresine göre ribozomda sentezleniyorsa kesinlikle nedir? Proteindir. Evet, yardımcı oldu bize bilinmesinde. Hücre zarının yapısına karbonhidrat da, lipid de, protein de hücre zarı yapısına katılıyor, e, katılıyor. O yüzden bunu bilmek de yeterli değil. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Yalnız iki. Yapısında K polipeptidin sentezi gösterilmiş. üç tane X aminoasit kullanılmış, iki tane Y aminoasit kullanılmış, bir tane Z aminoasit kullanılmış. K proteini üretilmiş, beş tane de su oluşmuş. Buna göre yukarıda verilen tepkimeye ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bir hidroliz olayıdır. Hayır, bakın küçük molekülden büyük molekül elde edilmiş. Bir hidroliz olayı değildir. Dehidrasyon olayıdır. Dolayısıyla yanlış. Peptit bağlarının kurulmasını sağlar. Protein sentezi gerçekleşmiş ya da polipeptit sentezi gerçekleşmiş. Peptit bağı tabii ki kurulacak. Gerçekleşmesi sırasında A T P üretilir demiş. Arkadaşlar sentez olayları A T P tüketilen olaylardır. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız iki. Bir kobay hayvanı radyoaktif işaretli azot atomları içeren aminoasite, aminoasite beslenmiştir. Bir süre sonra kobaya ait moleküllerinden hangilerinde işaretli azota rastlanabilir? Mesela kobay ne yaptı? Aminoasiti solunumda kullandı. Amonyak oluştu. Amonyak da üreye dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Doğru, olabilir. Ürede de azot var zaten. Temel yağ asidi demiş arkadaşlar. E, temel yağ asitinde azot yok ki zaten temel yağ asitini üretemez. Her türlü geçtim onu da. Karaciğerde glikojen demiş. Glikojenin yapısında da azot yok. Dolayısıyla sorunun cevabı yalnız bir.
Diyetisyenler normalden fazla tüketilen meyve ve sebzelerin vücutta istenmeyen kilo artışına sebep olabileceği görüşündedirler. Vitamin alacağım diye kilolarca mandalina, portakal yiyenlerin sorusu bu. Bu durumun nedeni olaylardan hangileriyle açıklanabilir? Meyve ve sebzelerle alınan glikozun fazlasının yağlara dönüşerek depolanması. Evet, karbonhidratların fazlası yağlara dönüşerek depo edilir. Meyvelerde bulunan monosakkaritlerin karaciğerde enerji üretiminde kullanılması. Enerji üretiminde kullanıldığında yağa dönüşmez. Dolayısıyla kilo olmaya, kiloya sebep olmaz. Bu olmaz. Bunun açıklanamaz. Sebzelerde bulunan vitaminlerin enzimlerin yapısına koenzim olarak katılması. Vitaminler yapı, yapısal molekül olmadığı için veya yağ dönüşümüne katılmadığı için herhangi bir kilo artışına sebep olmaz. Alakası yok. Açıklanabilir dediği için cevabımız yalnız bir. Hücrelerde gerçekleşen dehidrasyon tepkimeleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Mesela işte beş tane glikoz birleşti ya da beş demeyelim, daha mantıklı sayılar vereceğim. Bir dakika arkadaşlar. beş demeyelim. Mesela beş bin tane glikoz birleşti. beş bin glikoz birleşti. Bir tane glikojen oluştu. Bunun bir eksiği kadar, yani dört bin dokuz yüz doksan dokuz tane de su oluştu. Diyor ki hangisi yanlıştır? Tepkime sırasında kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkar. Evet, her bağın oluştuğu yerden bir molekül su açığa çıkar. Doğru. Mesela burada dört bin dokuz yüz doksan dokuz tane su varsa dört bin dokuz yüz doksan dokuz tane de glikozit bağı var. Monomerler arasında bağ kurulması sağlar. Evet, sentez tepkimeleri de monomerler arasında bağ kurulmasını sağlar. Hücre içinde gerçekleşir. Sentez tepkimelerinde A T P harcanacağı için hücre içinde gerçekleşmek zorundadır. Gerçekleşme sırasında A T P harcanır. Hücrenin yoğunluğunda artışa neden olur. Yoğunluğun artması için suyun azalması gerekiyor. Ama bakın burada su artmış. Dolayısıyla cevabımız yanlışı sorduğu için Edirne. İnsanda deri altında yağ depolanması görevlerinden hangilerini sağlamaya yönelik olarak gerçekleştirilir? Deri altında yağ depolanmasının en temel e, görevi ısı kaybını veya ısı e, arkadaşlar düzenini sağlamaktır. Enzimlerin yapısına katılmayla alakası yoktur. Yağlar zaten enzimlerin yapısına katılmaz. Kan şekeri düzenleme e, hormonlarla alakalı bir durumdur. O da e, insülin ve glukagon hormonlarıdır. Onlar da zaten protein yapılı. Vücut sıcaklığını koruma demiş arkadaşlar. E, deri altında yağ depolanması izolasyonu sağlayarak vücut sıcaklığını sabitlemeyi sağlar. Cevabımız yalnız iki.